Bu parçada iri laf eden kişilerin özelliğiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kimileri iri laflar etmeyi sever. Lafın irisi ufağı mı olur diyeceksiniz. Oluyor elbette. Güzeli çirkini gibi. İri laf etmek az düşünen çok konuşan insana mahsustur cümlesi bize D seçeneğini vermektedir. Az düşünmenin eğitimle hiç ilgisi yoktur. Adam üniversite bitirir, inanılmaz noktalara gelir, büyür de büyür. Karşısına her geleni emir eri gibi görür cümlesi ise A seçeneğini vermektedir. Çevresindekileri emir eri gibi gördükleri. Damdan kiremit atar gibi iri laflar eder. Ettiği lafların doğruluğuna, nükte gücüne bir de inanır ki sormayın. Kendi iri lafına kendisi kahkahalarla güler cümlesi bize B seçeneğini vermektedir. Kendi söylediklerine kendilerinin güldükleri şeklinde. Muhatabı ise balyoz yemiş gibi suskun ve şaşkındır cümlesi ise karşılarındaki insanları yani muhataplarını çok kötü etkilediklerini vermektedir. Yani E seçeneğini doğrular niteliktedir. Ancak parça genelinde özellikle şu cümlede adam üniversite bitirir, inanılmaz noktalara gelir fakat iri laflar eder diyor. Yani eğitim alan insanların da bu tür hatalar yapabileceğini söylüyor. Eğitimsiz ve kaba olduklarına değinmemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir.